Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekliye 1750 TL banka promosyonu. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Emekli banka promosyonu ne kadar? Türkiye'deki tüm emeklilerin istifade ettiği banka promosyonları ile ilgili son dakika gelişmeleri yaşanıyor değerli izleyicilerimiz. Bankalar emeklileri müşterisi yapabilmek için adeta yarışa girdi. 2017 yılında başlayan promosyon kampanyasında ilk 3 yıllık sürecin tamamlanmasının ardından emekliler ikinci promosyon ödemelerine kavuştu. Yeni emekli olanlar da promosyon ödemesinden faydalanabiliyor. 3 yıl taahhüt süresi dolan emekliler ikinci promosyon ödemesine hazırlanırken bankalar ise promosyon miktarlarını güncellediler. Peki ne kadar oldu? Şimdi bu konuda bilgi veriyoruz değerli izleyicilerimiz. İşte banka banka promosyon. Yapı Kredi'den dikkat 1750 TL promosyon. Yapı Kredi'den yapılan açıklamaya göre devam eden kampanyayla emekli maaşlarının yatırılması için Yapı Kredi'yi tercih edenler bir aylık net maaşları 2500 TL ve üzerinde ise 1750 TL, 1500-2500 arasında ise 1500 TL, 1500-1200 TL arasında ise değerli izleyicilerimiz 1500 TL'ye kadar ise 1200 TL promosyon veriyor. Yani en az 1200 lira alıyor Yapı Kredi'ye giden vatandaşlarımız. Eğer 2500'ün üzerinde emekli maaşımız varsa o zaman 1750 TL veriyor Yapı Kredi değerli izleyicilerimiz. Müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunan Yapı Kredi, SSK, Bağkur ve Emekli Sandığından emekli müşterilerinden emeklilik paketiyle Yapı Kredi Mobil, Yapı Kredi Bireysel İnternet Şubesi ve ATM'lerden yapılan havalelerde ücret almıyor. Yapı Kredi emekli maaş müşterileri TL birimlerine özel 6 ay hoş geldin faizi avantajlarından faydalanırken aynı zamanda bireysel ihtiyaç kredilerini kendilerine özel indirimli oranlardan yararlanabiliyorlar. Ücretsiz düzenli ödeme, EFT ve havale imkanından da faydalanıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Yapı Kredi tarafından özel olarak sunulan Medline Acil Sağlık Hizmeti üyeliği ile doktorlu kara ambulansı ve telefonla tıbbi danışmanlık hizmetleri de bir yıl boyunca Yapı Kredili emeklilere ücretsiz olarak sağlanıyor. Bununla birlikte Yapı Kredi emekli maaş müşterilerine özel birçok markada özel indirimler sunuyor değerli izleyicilerimiz. Öte yandan Yapı Kredi müşterisi emekliler şubeye gitmelerine gerek kalmadan diledikleri yerden Yapı Kredi Mobil, bireysel internet şubesi veya 444 0 444 müşteri iletişim merkezi aracılığıyla emekli maaşlarını Yapı Kredi'ye taşıyabiliyor ve promosyon taahhüdü verebiliyor. Yapı Kredi müşterisi olmayan emekliler ise E-Devlet üzerinden maaşlarını kolayca Yapı Kredi'ye taşıyabiliyorlar.
Peki diğer bankalar ne durumda değerli izleyicilerimiz? Ziraat Bankası maaş durumuna göre 500, 625, 750 TL. Halkbank'ta yine 500, 625, 750 TL. Vakıfbank'ta yine 500, 625, 750 TL veriyor. Yapı Kredi maaş durumuna göre 1200 lirayla 1500, 1500, 1750 arasında değişiyor. Akbank 850, 1050, 1250. Denizbank 675, 850 TL, 1000 TL arasında değişiyor. FIBA Banka promosyonları şu şekilde 500 TL, 625 TL, 750 TL. Garanti BBVA Bankası maaş durumuna göre 800 TL, 1000 TL, 1200 TL. İş Bankası yine maaş durumuna göre 750 TL, 875 TL veya 1000 TL veriyor. Şekerbank 650'ye 800 veya 1000 TL veriyor. QNB Finans Bank 1000 lira, 1300 lira veya 1600 lira veriyor. ING Bank 500 TL, 625 TL veya 750 TL veriyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın değerli izleyicilerimiz.